Kanalımıza abone olarak gelişmelerden haberdar olabilir, videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.
Zulüm, Cehalet ve Akıl Eksikliği Üzerine. Bediüzzaman Said Nursî'den Çağları Kuşatan Bir İçtimaî Tespit. Bediüzzaman Said Nursî, yaşadığı dönemin siyasi ve sosyal çalkantılarını değerlendirirken, cemiyetin maruz kaldığı yapının zaaflarını büyük bir ferasetle teşhis eder. Onun Müslümanların geri kalmasında önemli rol atfettiği üç kısım insan vardır. Bunları müstebitler, cahil mutaassıplar ve muhakeme-i akliyede noksan olanlar şeklindeki tasnifi, sadece dönemin değil, her çağın en büyük sosyal ve fikri hastalıklarına dair sarsıcı bir tespittir. Bu üç zihniyet biçimi, hem bireyin manevi tekamülünün hem de toplumun hak ve adalet temelinde inşasının önündeki başlıca engellerdendir. 1. Müstebitler. Hakkı boğan, güç müstebitler, yani zorbalar, otoriteyi mutlaklaştırır, fikir ve vicdan hürriyetini ortadan kaldırırlar. Onlar için hakikat değil, kendi tahakkümleri esastır. Bediüzzaman'a göre istibdat yalnızca siyasi iktidar sahiplerinde değil, cemiyet içinde fikri zorbalık kuran şahıslarda da tecelli edebilir. Bu sebeple onun hürriyet-i şer'iye anlayışı sadece siyasi bir özgürlük değil, aynı zamanda ilme, düşünceye, vicdana alan açan bir ilkedir. 2. Cahil mutaassıplar. Din adına cehaletin savunusu. İkinci grup olan cahil mutaassıplar, dindar görünseler de dini tefekkürden ve hakikat arayışından uzak yaşayanlardır. Bu kişiler dini şekle indirger, hakikat yerine taassup ve hurafelere sığınırlar. Onlar için gelenek anlamın önüne geçmiştir. Bediüzzaman bu tür taassubun büyük zarar verdiğini söyler. Zira böyleleri dini sevdiklerini zannederken aslında dinin rahmet ve hikmet yüzünü karartırlar. 3. Dinde hassas, akılda noksan olanlar. Muhakeme zafiyetinin tehlikesi. Üçüncü ve en incelikli grup, dinde hassas fakat muhakeme-i akliyede noksan olanlardır. Bu insanlar iyi niyetlidir. Ancak selim akıldan, hikmetli düşünceden ve sorgulayıcı tefekkürden mahrumdurlar. Dini konularda son derece titiz davranırlar. Fakat bu titizlik çoğu zaman şekilcilikte ve katı yorumlarda boğulur. Bu zihin yapısının üç temel zaafı şunlardır. Taklidi din anlayışı. Dini naslar üzerine düşünmekten uzak, ezberci ve gelenekçi bir yaklaşım hakimdir. Oysa Bediüzzaman'a göre dini düşünce tefekkürle inkişaf eder. Hikmetten ve maksatlardan uzaklık. Dini hükümlerin maksatları sorgulanmaz, sadece zahire odaklanılır. Yani tahkikten uzak kalınır. Bu da taklitçi bir dindarlığa yol açar. İletişime kapanmışlık. Farklı görüşlere tahammülsüzlük, sorgulayanı dışlama ve hatta susturma eğilimi gelişir. Bu durum, dini değil, bireysel öfkeyi temsil eder hale gelir. Kur'an'ın tekrar tekrar sorduğu, "Efela yakılun, akletmez misiniz" sorusu, sadece bir zihin faaliyetine değil, iman ile akıl arasında kurulan sağlam köprüye işarettir. Gerçek dindarlık, kör bir bağlılık değil, hikmetle yoğrulmuş, akılla teyit edilmiş bir imandır. Bediüzzaman işte bu dengeyi teklif eder.